Merkez İşçi Jandarma Kontrol.
Yol nasıl?
Gece saat 24, 140 bini buldu. Geçen sene aynı tarihte Arife günü öncesi, Arife günü aynı.
Öncelikle yarın Kurban Bayramı bütün milletimizin, İslam aleminin bayramı mübarek olsun. Bugün bizim kontrol noktasındayız, Kırıkkale'nin girişinde. Kırıkkale 43 ilin kesişim noktası. Hem Karadeniz hem Doğu hem de Akdeniz tarafına giden araçların birçoğu bu yolu kullanıyor illerimizde. Bayram nedeniyle özellikle bayram tatilinin de fazla olması sebebiyle yoğun bir trafik yaşadık. Bu sene 17'sinden itibaren, hatta 15 Temmuz'dan itibaren trafik yoğunluğu geçen yıllara göre çok çok fazla bir yoğunluk yaşandı. Fazlaydı. 160 bine varan, özellikle 17 Temmuz'da 160 bin araç geçişi oldu günlük. Dün 140 bindi. Bugün de aynı şekilde yoğunluk azalarak devam ediyor. Daha da sakinlemiş durumda. İnşallah bütün milletimize kazasız belasız yolculuklar diliyoruz. Emniyet ekiplerimiz, jandarma ekiplerimiz, yine şehir içerisinde belediyelerimiz trafik kurallarıyla ilgili olarak vatandaşlarımızın sağlıklı bir şekilde yolculuk yapması için gerekli tedbirleri hep beraber alıyoruz. 24 saat esasına göre. Özellikle kilit kavşaklar ve bizim kör noktalarla ilgili ekiplerimiz 24 saat o noktalarda tedbir almış durumdalar.
Merhaba, hoş geldiniz. Bayramınız mübarek olsun. Nasılsınız? İyi misiniz? Tabii ki. Şöyle verelim. Kendinize iyi bakın. İyi bayramlar. Bayramınız mübarek olsun. Görüşmek üzere. İyi bayramlar. Bayramınız mübarek olsun. Nasılsınız? İyi misiniz? Sizler? Ne güzel bayram. İyi bayramlar. Rica ederim. Ne demek? Kendinize iyi bakın. İyi bayramlar.
Teşekkür ederiz.
Bayramınız mübarek olsun.
Size de. Teşekkür ederiz size de.
Canım. Al bakalım, sana da verelim.
Allah teşekkür ederim. Size de.